Revizyonel cerrahi ilk operasyonun başarısız olduğu durumlarda yapılan cerrahi yöntemlerin hepsine verilen genel isimdir. Obezite ve diyabet cerrahisinde kullanılan ameliyatların hepsinin e, belirli oranlarda başarısızlık e, yüzdeleri bulunmaktadır. Dünya literatürüne baktığımız zaman genelde birinci ameliyattan sonra başarısızlık oranları yüzde beş ile elli dört arasında değişmektedir. Bu kadar geniş bir aralığa sahip olmasının sebebi de uygulanan yöntemlerin farklılığından kaynaklanmaktadır. Örneğin e, ayarlanabilir, ayarlanabilir mide bantı, gastrik bantı uygulanan hastalarda e, başarısızlık oranları yüzde elli altmışlara kadar çıkmaktadır. Tüp mide ameliyatlarından sonra üç yılda yüzde otuz, beş yılda yüzde ellilere kadar çıkan tekrardan kilo alma başarısızlık oranları olduğunu biliyoruz. Yine e, emilim bozucu ameliyatlarda da bu oranların yüzde beş ile yirmi arasında olduğunu biliyoruz. Revizyonel cerrahi uygulanacak hastalara, yani kilo vermede sıkıntı yaşayan veyahut da e, metabolik hastalıkları tekrardan nükseden hastalara e, ikinci bir revizyon ameliyatı uygulamadan önce hastaların çok iyi değerlendirilmesi gerekir. E, buna neden olan faktörlerin çok iyi incelenmesi gerekir. Temel olarak aslında neden olan faktörlere baktığımız zaman bir, hastaya bağlı faktörler, iki, e, yapılan e, ameliyat tekniğine bağlı faktörler olarak kabaca sınıflayabiliriz. Hastaya bağlı faktörler, hastanın uyum problemlerinin olup olmaması, hastanın bariyatrik cerrahi yani obezite ve diyabet cerrahisi konusunda daha önceden eğitilmesi, hastanın takiplerinin iyi yapılıp yapılmaması önemli faktörleri oluşturmaktadır. Tekniğe bağlı faktörler ise özellikle uygun hasta uygun teknik seçiminin iyi yapılamaması ve uygulanan teknikte bazı önemli adımların yanlış uygulanması sonucu ortaya çıkmaktadır ve bunlar başarısızlığı etkileyen en önemli faktörlerdir. Bu gibi durumlarda hasta iyi değerlendirilerek, hastayla tekrar tekrar konuşularak revizyonel cerrahi düşünülebilir. Revizyonel cerrahi diğer primer obezite ve metabolik cerrahi ameliyatlarında olduğu gibi bugün gel yarın ameliyat ol mantığıyla yapılacak cerrahi yöntemler değildir. Hastaların çok iyi irdelenmesi, çok iyi tetkik edilmesi gerekir.